Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bankalarından Citi, ons altın fiyatına ilişkin olarak rekor bir tahmin açıkladı. Eğer tahmin doğru çıkarsa altın yatırımcısının yüzü gülecek. Citi'ye göre, 3 olası katalizörden herhangi birine bağlı olarak önümüzdeki 12 ila 18 ay içinde altın fiyatları ons başına 3000 dolara, petrol ise varil başına 100 dolara yükselebilir. Citi'nin Kuzey Amerika Emtia Araştırmaları Başkanı Akash Doshi, CNBC'ye açıklamalarda bulundu. Doshi, şu anda 2016 dolardan işlem gören sarı metalin, merkez bankaların sarı metal alımlarını keskin bir şekilde arttırması, olası bir stagflasyon veya derin bir küresel durgunluk durumunda yaklaşık %50 oranında artabileceğini söyledi. Doshi'nin de aralarında bulunduğu Citi analistleri yakın tarihli bir notta ve 3000 dolar altına giden en olası joker yol, mevcut ancak yavaş ilerleyen bir trendin hızlı bir şekilde hızlanmasıdır. Gelişmekte olan piyasalar merkez bankaları arasında dolarsızlaşma ve bunun sonucunda dolara yönelik bir güven krizine yol açması diye yazdı. Doshi, bu durumun Merkez Bankası'nın altın alımlarını iki katına çıkarabileceğini ve altın talebinin en büyük itici gücü olan mücevherat tüketimine meydan okuyabileceğini belirtti. Finans analisti İslam Memiş, gram altında 3000 lira seviyesinin üstünü ilk kez dile getirdi. Memiş, o Borsa İstanbul %1.62'lik yükselişle günün tamamladı. Takip ettiğimiz bant aralığı değişmedi. 8400-9400 seviyesi. Bu bant aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. 9000 üzerindeki ataklar için yeni borsaya giriş yapacakların da bir hayli fazla dikkatli olması gerektiğini söylüyorum. Kar satışları gelmedi, dikkat etmekte fayda var. 8400'e kadar kar satışı bekliyorum dedi. Memiş, döviz kurlarında yukarı yönlü hareketleri devam ediyor. 30.92'de dolar Türk lirası kuru var. Serbest piyasalarda ise 31 lira seviyesi yukarı yönlü kırıldı. Mart ayında 32 lirayı takip edeceğiz. Kapalı çarşıda 31.10-31.15 aralığında 1 dolar kuru var. Düşüşlerin kalıcı olmayacağını, bizim paramız ile paritenin ucuz olduğunu, euronun da ucuz olduğunu ifade etmiştim. Serbest piyasalarda 33.50-33.60 euro kuru. Bu yıl dolara kıyasla euronun daha fazla getirisini beklemeye devam ediyoruz o diye konuştu. İslam Memiş, ons altın 2027 dolar seviyesinde. Bu tarafta gün içinde 2015-2031 dolar geçerliliğini korudu. 2028 dolar ikinci direnç seviyesi. Bu kırılırsa 2 günlük kapanış olursa 2058 dolar var yukarıda. 2058 dolara kadar yükselen bir ons altın mı göreceğiz? 2000 dolar altında güçlü destek 1950 dolar, 1985 ihtimali test edilmişti.
Direnç seviyesini mi test edecek, desteği mi test edecek akşam göreceğiz. 2350 dolar öngörümüz devam ediyor uzun vadede o dedi. İslam Memiş, o resmi kurda gram altın 2020 lirada ancak serbest piyasalarda yine rekor tazeledi gram altın. Gram altın kapalı çarşıda 2094-2104 lira aralığında. Yukarıda 2090 lira var demiştim. Bu kırıldı ve 2024 yılının ilk çeyreği sonunda beklediğimiz seviye 2150 idi. Bunu bekliyoruz. Mart sonundaki hedefimiz 2150 lira seviyesi. Yaz aylarında malum 2500-2700, yıl sonu tahminim de 3000 lira. Ancak öngörülemeyen gelişmeler olursa 3000 yukarı yönlü de kırılabilir ama odağımızda 3000 lira var. Elinde altın olana diyoruz ki satma. Altın fiyatları yeni yeni yükseliş trendine başladı. Bu her ay yeni rekorlar karşımıza çıkacak. Şubat'ta 2100'ü gördük, Mart ayında 2150 lirayı göreceğiz ifadelerini kullandı. Her gün TGRT Haber ekranlarında gündemi yorumlayan gazeteci Cem Küçük ve TGRT Haber Ekonomi Editörü Yaprak Hırka Yıldız, döviz kuru hakkında merak edilenleri açıkladı. En dikkat çeken açıklaması ise gram altın üzerine oldu. Yıldız, dövize olan talebin artması akabinde dikkatleri azalan rezerv miktarına çevirdi. Ekonomi uzmanı, küresel piyasalarda devam eden dolar hakkında ise çarpıcı bir açıklamada bulunarak genel değerini özellikle yaz aylarından sonra kaybedeceğinin altını çizdi. 22 Şubat'ta 31 Türk Lirası aşan dolar, küresel piyasalarda karşılık bulamamaya başlayacağını belirtti. Öte yandan altının ise yıl sonunda değerinin artacağı yönünde oldu. Yıldız, gram altının 3000 Türk Lirası göreceğine yönelik açıklamalarda da bulundu. Bunun en büyük nedeninin ise FED kararları olduğunu belirtti. FED kararlarının özellikle on spot altın fiyatlarını etkilediğini, bu yüzden gram altında 3000'lerin görülme ihtimalinin yüksek olduğunu belirtti. Yıldız aynı zamanda yıl içinde faiz kararlarının 45 oranına sabit kalacağı yönünde bir eğilim söz konusu olduğunu açıkladı. Özellikle Türkiye seçimlerinden sonra yılın ikinci yarısında değişmesi beklenen piyasalarda enflasyonun Mayıs'a kadar yükseleceğini ancak sonrası düşüş yaşama ihtimali olduğunu söyledi. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarına değinen Yıldız, piyasaların seçim sonrası dengeleri değiştirme ihtimalinin yüksek olacağını da belirtti. TGRT Haber Ekonomi Editörü Yıldız, 3 yıl anlaşmalı olan bankaların promosyonları hakkında şu bilgileri de verdi. Emeklilerin ve çalışanların gözü bu bilgilerden. Bu yıl ING Bankası en yüksek promosyon veren banka oldu. Öte yandan 15.000'den başlayan promosyonlarda alt seviye 7.500 ve 10.000 arası olacak. Bayram sonrası bu ücretler netleşecek.
Son dönemlerde yatırımcılar en yüksek kar getirisi olan yatırım aracını araştırmaya devam ediyor ve uzman isimlerin açıklamalarını yakından takip ediyorlar. Ekonomist Mert Başaran en çok getirisi olan yatırım aracıyla ilgili önemli açıklamalar yaptı. Mert Başaran küçük borsa yatırımcılarıyla ilgili önemli tüyolar verdi. Başaran önerilerinde şu sözlere yer verdi. Bana göre portföyde en az 20, tercihen 30 şirketin hisselerinden küçük miktarlarda alınması gerekiyor. Hisse senedi almak yerine hisse senedi fonlarının tercih edilmesi gerekir. Tek bir fona paranın yatırılması gerekiyor, güçlü şirketlere odaklanmak lazım. Koç grubu, Aselsan gibi iflas riski çok olmayan şirketlere yatırım yapmanız daha mantıklıdır. Hisse senedi fonu büyük ve piyasa değeri yüksek olan şirketlerin hisse senetlerinde yatırım yapmak isteyen yatırımcılara sunulan bir fon fırsatıdır. Bu fonlarla birlikte hisse senedi piyasalarındaki fırsatlardan küçük yatırımcılar da yararlanabilir ve uzun vadede kar elde edebilirler. Bu fonlar banka ve finansal kuruluşlarla hesap açıp satın alınabilir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, faiz kararını açıkladı. TCMB, Şubat ayında beklentilere paralel faizi %45'te sabit tuttu. Peki faiz kararı vatandaş ve işletmelere nasıl yansır? Günlerdir merakla beklenen karar sonrası dolar günlük kazançlarını geri verdi. Buna göre Merkez Bankası'nın kararı öncesi 31,02 seviyesinden işlem gören dolar kuru, karardan sonra hafif bir gerileme ile 30,98 seviyesine kadar geriledi. Kur, şu dakikalarda ise 31 TL'den işlem görüyor. Euro kuru ise faiz kararının açıklanmasından önce 33,78 seviyesinden işlem görürken kararın ardından hafif bir gerilemeyle 33,74'e indi. Değerli metal cephesinde de döviz kurlarına benzer şekilde sınırlı bir geri çekilme yaşandı. Buna göre karar öncesi 2025 TL'ye çıkan gram altın, karar sonrasında 2022 TL'ye kadar geri çekildi. Karardan önce 9386 seviyesinden işlem gören BIST 100 endeksi ise kararın ardından saat 14.16 itibarıyla 9363 puandan fiyatlandı. Yeminli mali müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram konuyla ilgili şu ifadeleri kullandı. O beklentiler çerçevesinde gelişti faiz kararı. Burada şunu düşünmek gerekiyor, işletmeler ve vatandaş açısından faiz oranı ne anlama geliyor? İşletmeler cephesinden bakacak olursak çoğu işletme sermayesini kaybetmiş durumdaydı, bunu banka kredileri ile destekliyordu. Devletimiz yatırım yapana, üretim yapana kredi vermek suretiyle riskont kredileri ile destek veriyordu. Artık bankalarda sıkı para politikası uygulandığı için bankaların ticari kredi verme iştahı kapandığı için işletmeler kendi kabuğuna çekilmiş durumda. %45 seviyesi artık işletmeler açısından yüksek maliyetli olan bir seviye. Daha yüksek faiz oranı uygulanırsa işletmelerimiz kendini döndüremez hale gelir ki bir can suyu kredisi paketi açıklanması gerekiyor. Buna ilişkin bir hazırlık olduğunu biliyoruz.